Zazaca Öğreniyorum programının 6. bölümünden selamlar. Bugünkü dersimizde günlük yaşamda sıkça kullanılan 20 önemli Zazaca kalıbı öğreniyoruz. Zazaca, yöresel telaffuz farklılıklarını gözetmeden dilin özündeki ana tema ve kutsal enerjiyi yaşatmayı amaçlar. Bu yüzden Zazacayı az çok bilenler, dilini geliştirmek isteyenler ve yeni başlayan herkes bu enerjiyi birlikte canlı tutmalıdır, tutabilmelidir. Unutmayın, Zazaca çoğunlukla sözlü gelişen bir ana dildir. En iyi öğrenme yolu dili doğuştan bilen biriyle sözlü pratik yapmaktır. Videoda kullanılan altyazılar özellikle yeni başlayanlar içindir. Öğreneceğimiz kalıpların zihne yerleşmesi için her birini birkaç kez sesli tekrarlamak son derece önemlidir. Kalıplar. Adın ne? Benim adım Metin. Nûmê tu çinew? Nûmê mi Metin. Sizi tanıdığıma memnun oldum. Mi ti sanaşnê, ez pê kêfweş bîyo. Ez bîyo şê. Lütfen, rica ederim. Qê Humeya ez rica ken. Kusura bakmayın. Ti qusur ci nûn. Bir şey sorabilir miyim? Ez eşken cê çî pers? Yardımcı olabilir miyim? Ez eşken tu rî hole bik? Tekrar eder misin? Ti eşken hûnê vac? Anladım, anlamadım. Mi fehm ke, mi fehm nike. Tamam, iyi olur, iyi olacak. Tamum, hol ben, bena hol. Müsait misiniz? Şima müsait? Bir sorun mu var? Yo dêrd tu est? Sorun değil, hallederiz. Derd mek, ma hel kên. Bir dakika, bakıyorum. Yo deqa, ez o ûnyen. Ne demek istediniz? Çuk ti vûn se? Nereye gidiyorsunuz? Ti hê şîn ça? Benim için fark etmez. Mîr ferq niken. Fikrini alabilir miyim? Ez eşken fikrê tu biyêr? Birlikte yapabilir miyiz? Ma eşkên pîya bik? Bekle, hemen geliyorum. Vinir, cad ez o yen. Kalın sağlıcakla, Zazakî bimusî, Zazakî xeber bidî, Zazakî bicuyî. Huma torî şima.